Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanlığı, şehrin çeşitli yerlerine kurulan sandıklarla Cumhurbaşkanı adaylığı için oy kullandı. Tek aday olan Ekrem İmamoğlu için oy kullanan partililerin seçime katılımı yoğun olurken, vatandaşlardan yapılan çağrı sonrası sandık başlarında kuyruğa girildi. CHP, Manisa İl Başkanı İlksen Özalper, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ile birlikte kültür sitesinde kurulan 5 nolu sandıkta oylarını kullandı. Manisa Milletvekilleri Bekir Başevirgen ve Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu da, oy kullanma sırasında vatandaşlar ve partililerle buluştu.
Bizim alnımız açıktır. Bir yıl içerisinde 3 defa Sayıştay denetçileri geldi. Uydurma iddianamelerle, uydurma gizli tanıklarla bugün Ekrem Başkan ve arkadaşları hukuksuzca tutuklama kararı verilmiştir. Ekrem Başkan'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışma hakkını ona verilmesini istiyoruz. Ve şunu tekrardan söylüyorum. Eğer ki yolsuzluk görmek istiyorsanız, eğer ki haksız kazanç görmek istiyorsanız Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin devraldığı MHP'ye hazırladığı ve savcılığa verdiği dosyalara gidip adliyede bakın. Yolsuzluğun orada olduğunu göreceksiniz. O dosyaların kapakları açıldığında yolsuzluk nedir, nasıl yapılır, onların hepsinin belgesi Manisa Adliyesi'nde başsavcının önündedir. Bunlara göz ardı ederek uydurma iddianamelerle tutuklama kararı çıkan Ekrem Başkan'ın bizler olduğu gibi 81 ilimizde milyonlar arkasındadır. Dimdik duran milyonlarca yoldaşa Manisa'dan selam olsun.
Kirletemezsiniz. Dileklerim burada.